Hayretler içinde kalıyorum. Dalgaların habire dövdüğü küçük bir adayım şimdi. Düşler dünyasının parçasıyım bu şehirde. Özgürce sevmenin bahtiyarlığını yaşıyorum. O adanın kuşları maviye yaraşır sevdalar uçurur. Çekingen ellerim titrer uzanırken, her heyecan ilk açan bahar çiçeğidir. Bir elim hasret taşır denizler dolusu, bir elim sabahların güneşle kavuşmasını. Hayretler içinde kalıyorum, hayretler içinde kalıyorum. Soluk soluğa çıktığım köy yamacındayım şimdi. Çekirge seslerinden güç alıyorum. Ay parçası gibi düşmüşüm sanki geceye. Yol yordam buluyorum. Gittikçe yaklaştığım o ata evinin ışığını nasıl da yakıyorum terler içinde. Bütün kaybettiklerimi bulmuş gibi, yeniden doğmuş çocuklar gibi. Hayretler içinde kalıyorum. Hayretler içinde kalıyorum. Akşamüstünün yitik sesiyim bu şehirde. Ters istikamete yürüyen insan çeşitleri. Birbirlerine değmeden nasıl da gidiyorlar, hiç acı sızdırmıyorlar yüreklerinden, kederlerden el parmakları kırılmıyor. Yolları karanlığa düşmüş, umursamıyorlar bile. Gözü kör olmuş aşklarını, gözleri görür aşklar gibi yürüyorlar. Hayretler içinde kalıyorum, hayretler içinde kalıyorum. Eğik boyunlu çiğdemlerle dertleniyorum uzak diyarlarda. Avuçlarıma sular boşalıyor yayla oluklarından. Hasretin narından kaçıyorum. Düşler dünyası alıyor beni cehennem çukurlarından. Yüksek dağların yamaçlarından iniyorum. Kötülüklerden arınmış mavi sulara dalıyorum. Gidiyorum, gidiyorum sahil kentin sevdalı bulvarlarına. Teslim olurken düşler dünyasına. Ben hayretler içinde kalıyorum. Ben hayretler içinde kalıyorum.